Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye yaptım arkadaşlar. Görüntüsüyle, lezzetiyle gerçekten damakları şenlendiren harika bir kurabiye oldu. Yiyen herkesin evde yapıldığına asla inanmadığı, pastaneden alınmış sanıldığı bu kurabiyenin tarifine dilerseniz hemen geçelim arkadaşlar. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine 125 gram kadar tereyağımı aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurtanın akını üzeri için kullanacağım, sarısını içerisine aldım. Bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya ve bir çay kaşığı silmede kabartma tozu ekledim arkadaşlar. Kurabiyemizin fazla kabarmasını istemediğimiz için. Şöyle üzerine 2 yemek kaşığı kadar da nişastamı ekledim. Bu karışımımı şöyle elimle güzelce bir karıştırıp daha sonra da ununu ilave edeceğim. Toplamda 3 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Unumu yavaş yavaş ekleyerek karıştırıyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, yağımızın oranı, unumuzun kalitesi farklılık gösterecektir. Ben toparladıktan sonra hamurumu tezgahıma aldım. Şöyle bir tur yuvarlayıp hamurumun şeklini toparlıyorum. Çünkü kurabiye hamurları fazla yoğrulmaz arkadaşlar. Şöyle elimle rulo yapıp küçük şöyle cevizden büyük olacak şekilde bezeler alıyorum. Gerçekten dediğim gibi harika bir kurabiye oluyor. Sizin de yapıp denemenizi ısrarla tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bütün hamurlarımı aldıktan sonra şöyle bir oklavadan yardım alarak ortalarına çukurlar açıyorum. Bütün bezelerimi aynı şekilde çukurları açtıktan sonra ayırmış olduğumuz yumurta akı ve fındık ve ceviz karışımını rondodan çektim iri kıyım olarak. Önce yumurta akına buluyorum kenarlarını. Daha sonra da fındık ve ceviz karışımıma buluyorum arkadaşlar. Yan taraflarını bu şekilde yapıp çevire çevire önce yumurta akına, daha sonra da fındık ve ceviz karışımı bulayıp tepsime alıyorum. Bu sırada fırınımı da açtım arkadaşlar. 180 derecede ısınıyor. Ben bütün kurabiyelerimi hazırladıktan sonra da fırınıma göndereceğim. Şöyle size bir daha göstermek istiyorum.
Evet, ben bütün kurabiyelerimi hazırladım ve fırınıma gitmeye hazır kurabiyelerim. Kurabiyelerim kızarana kadar pişiriyorum. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde pişti. Birazcık ılımaya alıyorum. Biraz soğuduktan sonra da üzerinin süslemesini yapacağım. Orta kısmına belmari usulü erimiş çikolatamızı şöyle orta kısımlarına sıkıyorum birazcık. Dilerseniz kahvaltılık çikolata da kullanabilirsiniz bu sırada yumuşatılmış. Böyle orta kısımlarını ekledikten sonra üzerlerine de birer tane fındık yerleştiriyorum. Dilerseniz bunları yapmadan sade de tüketebilirsiniz. Biraz daha görseli güzel olsun diye ben bu şekilde yaptım. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bir kurabiye oldu. Bu ve bunun gibi birçok tarif var kanalımda arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olup beğenmeyi ve kısa da olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet, kurabiyelerim hazırlandı. Gerçekten muhteşem oldu. Size de şöyle bir güzel bir lezzet testi yapmak istiyorum. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Gerçekten böyle kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye olmuş. Umarım sizler de yapıp ve beğenirsiniz. Evet, vedamı edeyim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.